Merhabalar, bugün yeni bir videoya daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber altın bilet alacağız. Ama herhalde en ucuzudur piyasadaki yüz kırk T L'ye altın bilet nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi, e, videonun açıklamalar kısmında bir referans linki olacak. Ona tıklamanız gerekiyor ilk olarak. Ondan sonra sizi şöyle bir site atacak. Evet, atacağı site tam olarak bu olacak. S M M Baz yazıyor zaten. Basit bir şekilde kayıt oluyorsunuz. E, isminizi, şifrenizi, e-postanızı falan giriyorsunuz. E, telefon numaranızı falan da girebilirsiniz. Ondan sonra, e, burada sağ üstte bakiye kısmı falan filan geliyor. Burada zaten Clash of Clans servisleri eklenmiştir falan yazıyor. E, bu sağ üstte promo kodu giriniz diye bir kısım var, görüyorsunuz. E, buraya geliyorsunuz öncelikle. Bir özel kodumuz var. Normalde altın biletimiz yüz kırk beş T L. Buradan beş liralık bir bedava kuponumuz olacak. Onu kullanabilirsiniz. Şu an zaten sağ üstte görüyorsunuz. E, yüz kırk beş T L bakiyem var benim. Dur şuraya geleyim hemen. Şurada yüz kırk beş T L bakiyem var. Buraya promo kısmına F G otuz beş, e, şu işareti kullanıyorsunuz. Ondan sonra YouTube yazıyorsunuz ve bu şekilde aktif et diyorsunuz. Bunu aktif et dedikten sonra, e, promo kod başarıyla eklendi diyor ve yüz elli T L'm oldu. Buradan beş T L bedava kazanabilirsiniz. Bu kod bize özel arkadaşlar. yüz kırk beş T L'ye yüz kırk T L yatırmanız yeterli. Bu arada, e, siteye para yatırmak için neredeydi tam olarak? Heh, gördüm. Şurada sağ üstte bakiye ekle yazıyor. Burada birçok fazla, e, ödeme yöntemi var. Papara falan da kullanabilirsiniz. Benim en tercih ettiğim, kullandığım yöntemlerden bir tanesi. Buradan yüz kırk T L yükleyerek artı beş T L'de o promosyon kodunu kullanarak yüz kırk T L altın bilet alabilirsiniz. Buradan ödeme yöntemlerimiz var. Gösterdiğim gibi. Hesabınıza yüz kırk beş, yani yüz kırk beş T L tam olduktan sonra yüz kırk T L yatırıp bir de ekstra promosyon kodunu ekledikten sonra burada servislerim kısmına tıklayabilirsiniz. Servislerim kısmına tıkladıktan sonra aşağı iniyorsunuz. Burada Clash of Clans kısmı var. Burada Clash of Clans altın bilet anlık sistem diyor. Ee, zaten detayları yazıyor. yüz kırk beş T L bu arada. Ee, onun dışında son satışları yazıyordu. Buraya link kısmına köy kodunuzu yazmalısınız. Sipariş vermeden önce köy kodunuzu kontrol ediniz. Aksi halde iade yapılmaz. Burada zaten, e, şeyler yazıyor. Ortalama beş dakikada altın biletiniz geliyor. Bilginiz olsun. Şimdi sizlerle beraber ben sipariş vereceğim. E, sonraki altın bilet için buradan alacağım ve kullanacağım. Bir de şuradan, e, favorilere ekleyelim. E, Clash of Clans altın biletimizi güzel bir şekilde. Buradan siparişe tıklıyorum. E, şimdi burada. Buraya da bu arada promo kodunuzu girebilirsiniz. Ben direkt şey şeklinde aldım. Buradan köy kodumuzu yazacağız ve miktarını yazacağız. Şimdi onları bir hemen halledeyim. Köy etiketimi buraya girdim. Güzel bir şekilde. Allah dur şuradan çıkayım. Ee, onun dışında miktarda bir yazdım. Bir tane altın bilet alacağımız için. Ee, yüz kırk beş T L tutacak. Zaten yüz elli T L bakiyemiz var. Sipariş tamamla diyeceğim ama sipariş tamamla demeden önce, e, köy etiketinizi mutlaka birkaç kere kontrol edin. Yanlış olmasın. E, burada uyarı olarak yazmışlar. İade edilmez şeklinde, e, köy etiketinizi doğru yazın şeklinde. O yüzden özellikle buraya çok dikkat edin. Köy etiketinizi doğru yazmanız gerekiyor. Buradan siparişi tamamlaya basıyorum.
Biraz bekleyeceğiz. Ee, başarıyla yeni sipariş oluşturuldu yazdı. Burada siparişlerime geldiğinizde e, altın biletiniz yükleniyor yazıyor. E, ne kadar sürede geldiğini şimdi sizlerle beraber göreceğiz. Hemen videoyu kesiyorum. Ne kadar sürede geldiğini biletin sizlere de ileteceğim. Aynı şekilde hesabıma gelip gelmeyene de bakacağız. Hadi bakalım. Şu an altın biletim var ama, e, şey kısmında gözükecektir diye düşünüyorum. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, dört dakika içinde, e, ürün geldi. Şurada görüyorsunuz saat dokuzda sipariş vermişim. Şu an saat dokuzu dört geçiyor. Hatta şimdi beş geçiyor oldu. E, tamamlandı yazıyor ve altın bilet geldiğini oyundan gösteremiyorum altın biletim olduğu için. Ama şöyle bir şekilde size gösterebilirim. Evet, burada şu an Supercell'in resmi sitesine girdim ve Clash of Clans hesabımda envanterimde herhangi bir altın bilet yoktu. Almamıştım ve şu an envanterimde bir tane altın bilet gözüküyor. Yani altın biletimiz başarılı bir şekilde dört dakikada sadece geldi. Ee, dediğim gibi aşağıdaki linkten kayıt olursanız benim için yararı var, e, referans kodundan. Onun dışında, e, beş T L'lik promosyon kodunu da kullanabilirsiniz dilerseniz. Buradan beş T L'lik promosyon koduyla beraber yüz kırk T L, ondan sonra yüz kırk beş T L, e, dilediğiniz gibi altın bilet alabilirsiniz. Şu anki güncel fiyatın çok altında. iki yüz elli T L'ydi galiba. Normalde Clash of Clans'ın şeyinde, e, resmi sitesinde de iki yüz otuz beş falan filan. Buradan yüz kırk T L, yüz kırk beş T L gibi uygun fiyatlardan altın bilet alabilirsiniz. E, sponsor oldukları için S M M Baz'a da çok teşekkür ediyorum. E, hem sizin için güzel oldu hem de benim için güzel oldu diye düşünmekteyim. Sizden sadece tek ricam, e, etiket kısmına lütfen dikkat edin. Etiketinizi yazarken doğru yazarsanız benim gibi hiçbir sorun yaşamayacağınızı düşünüyorum. E, sorun yaşarsanız ya da kafanızda soru işareti olursa direkt bana Discord'dan iletişim kurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu şekilde ucuza yüz kırk T L'lik bir fiyata altın bilet alabilirsiniz. İzlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İzleyenlere ve S M M Baz'a da buradan teşekkürler. Ee, yeni videoyla görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Altın biletleriniz hayırlı olsun. Hadi bakalım.